Hanımlar beyler, bugünkü videomuzda canım köpeğim, bir tanem, aslanım, adam gibi adamım Cooper. <laughs> Evet, yat, yat, dön, geç. Cooper bana eşlik edecek. Bugünkü videomuzun konusu köpeklerde güdüler. Bildiğiniz gibi daha önce de anlatmıştım ama o zamanlar sıkıcı videolardı. Bu kadar çok köpek videosu yoktu. İzlememiş olabilirsiniz. Köpeklerde bazı güdüler var. Bunlardan birincisi açlık güdüsü, ikincisi av güdüsü, üçüncüsü kavga güdüsü, dördüncüsü de sürü güdüsü. Yat, bırak. Yes. Bunlardan birincisi açlık güdüsü. Nedir açlık güdüsü? Basit. Aç olan köpeğe siz her şeyi yaptırabilirsiniz. Köpeği o yüzden biz eğitimde her zaman motivasyonlu yemekle sağlıyoruz. Bazı köpekler Cooper gibi e, şeyde her zaman açlık çok da önemli olmayabiliyor. Yeri geldiğinde üç gün dört gün aç kalsa bile, hiç aç bırakmadım üç dört gün ama eminim üç dört gün aç kalsa bile bir tane top onun için her şeyden daha kıymetli olabiliyor. Geri, geri, yat, ortaya. Nerede kalmıştık? Açlık güdüsü, yat. Uuu, geç. Nerede kalmıştık? Açlık güdüsü. Açlık güdüsü dediğimiz şey basit. Köpeği ilk başta eğittiğimiz, her köpek üzerinde çalışan, aç olan köpeğe her şeyi yaptırabildiğimiz güdü. Köpeği e, normal öğününü vermiyoruz. Günlük ne kadar yiyor misal? altı yüz gram yiyor. altı yüz gramı ayrı bir yere koyuyoruz. Mamayı kaptan yemiyor da elden yiyor. Basit mantık. Elden nasıl yiyor? Mama, mama ve böylece köpeğe neyi öğretiyoruz biz? Mamayla kontrollü bir şekilde hareketleri öğretiyoruz. Oturmayı öğretiyoruz, yatmayı öğretiyoruz, sürünmeyi öğretiyoruz. Her komutu önce mamayla öğretiyoruz. Aç olan köpeğe mamayı elden birer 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 vererek her şeyi öğretiyoruz. Ama kontrollü dediğim gibi. Sonrasında av güdüsüne hitap ediyoruz. Av güdüsü neydi? Hareket eden nesneler her zaman ilgi çekicidir. Misal bu arkadaş topu seviyor. Bakın. Bu tarz geç. Top ya da oyuncak ya da ısırma aparatı her neyse. Her ne ortaya. Her neyse yat. Top ya da oyuncak her neyse mamayla öğrettiğimiz hareketi aslına bakarsanız topla hızlandırıyoruz. Normalde gel otur. Bu kadar hızlı yatmayan köpek topta yat. Lap diye atıyor kendine. Bu kadar hızlı dönmeyen köpek top olduğu zaman dön. Bu kadar hızlı dönebiliyor. Geç.
Gördüğünüz gibi ikinci güdümüz de av güdüsü. Hareket eden nesneler ilgi çekicidir. Bunu oyun güdüsü olarak da kabul edebilirsiniz. Üçüncü güdü kavga güdüsü. Kavga güdüsü nedir? Köpeğin içindeki canavardır aslına bakarsanız. Sadece ama sadece koruma eğitiminde kullanıyoruz. Köpek kendi gücüyle sizi etkisiz hale getirmeye çalıştığı zaman kullanıyoruz. Bir güdüsü de, yani dördüncü güdüsü de köpeğin sürü güdüsü. Özellikle iki ve daha fazla kişiden oluşan ailelerin içinde yaşayan köpekler kendini bir sürünün içinde yaşıyormuş gibi hisseder. Der ki, ooo, böyle bir sürü var, ben de bu sürünün parçasıyım. Eğer köpeğe gerekli ilgi ve alakayı gösterir, gerekli sınırlandırmaları yaparsanız kendisini o sürünün bir parçası olarak kabul eder ve kurallara uyar. Ama köpeği gerekli sınırlandırmaları yapmazsanız, al tosunum mama, al tosunum koltukta yat, al tosunum benimle beraber e, yatak odasında uyu, yatakta şeklinde köpeği şımartırsanız bu sefer kendini o sürünün lideri olarak kabul eder ve der ki sürü benim, hakimiyet benim, benim kurallarım geçerli, uydun uydun, uymadın seni ısırırım der. Dolayısıyla köpeklerin bu dört tane güdüsü var. Bunlarla alakalı olarak detaylı videoları ileriki süreçte çekeriz. Belki, belki de vakit olmaz, belki de unuturuz, çekemeyiz. Ee, o yüzden şimdiden çekemezsek özür dilerim, çekersek zaten izlersiniz. Hepinizi e, tekrardan kucak dolusu sevgilerle selamlıyorum. Ee, son olarak Süper Köpek T V'nin aboneleri her zaman ve her zaman e, güne neşeli başlar, mutlu başlar. En kötü günde bile, en yorulduğu günde bile neşelenecek, mutlu olacak bir şey bulur. Ama Süper Köpek T V'yi izleyip izleyip de abone olmayanlar anca boş beleş şeylerle uğraşırlar. Ne kadar mutlu olunacak şey varsa hiçbirinden tad alamazlar, zevk alamazlar. Siz de bu ayrıcalıktan faydalanmak istiyorsanız kanalımıza lütfen abone olun. Biz de sizi bu ayrıcalıktan faydalandıralım. Tekrardan görüşmek üzere. İyi günler diliyorum. Lan erkek!